İyi günler saygıdeğer seyirciler. Bugün tamamen farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün akşamki derbiyi sizlerle konuşacağız. Akşamki derbi hakkında sizlerle bir takım haberler paylaşacağım. Hemen haberlere geçelim. Hemen haberlere geçelim. Ne diyor şey Hürriyet? Alanyaspor Antalyaspor Ziraat Türkiye Kupası maçı saat kaçta ve hangi kanaldan canlı yayınlanacak? Maça dair istatistikler bakalım. Alanyaspor Antalyaspor Ziraat Türkiye Kupası saat kaçta ve hangi kanalda? Ziraat Türkiye Kupası heyecanı Alanyaspor Antalyaspor karşılaşmasıyla devam ediyor. Antalya derbisinde on ikinci randevuya hazırlanan Akdeniz temsilcilerinden Aytemiz Alanyaspor Kupa ve lig maçlarında Kırmızı Beyazlılara karşı beş maçlık üstünlüğü bulunuyor. Bu akşam oynanacak olan Antalyaspor Alanyaspor Antalyaspor mücadelesi sonunda kazanan takım Trabzonspor'un rakip, finalde rakibi olacak. İşte Alanyaspor Antalyaspor maçına dair istatistikler. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Alanyaspor çok zor durumdan geçerek bugünlere kadar geldi. Alanyaspor neredeyse bölgesel amatör lige düşecekken, yani takım kayyuma gitmişken bölgesel amatör lige düşecekken bir anda zengin bir iş adamı geldi. Alanyaspor'u kurtardı. Önce üçüncü lige yükseldiler. Ardından ikinci lige, ardından birinci lige, ardından da Süper Lig'e yükseldiler ve bu şekilde Ziraat Türkiye Kupası finalini oynuyorlar şu an. Muhtemelen Ziraat Türkiye Kupası finali adayı olacaklar. Tabii ki başarılarını tebrik etmek lazım. Hatta Alanyaspor neredeyse geçen sene zirveye, zirveye oynadıydı. Neyse haberimize bakalım. Antalya'nın Süper Lig takımları Aytemiz Alanyaspor'la Fraport tav Antalyaspor'un karşı karşıya geleceği Ziraat Türkiye Kupası'nda şehrin hangi takımının finale yükselip Trabzonspor'un rakibi olacağı şu anda futbol severler için merakla bekleniyor. Peki Alanyaspor Antalyaspor Ziraat Türkiye Kupası maçı ne zaman, saat kaçta, hangi kanaldan canlı yayın, yayınlanacak? O bilgileri verelim. Arkadaşlar Ziraat Türkiye Kupası saat yirmi kırk beşte A T V'den canlı olarak yayınlanacak. Bu bilgiyi vermiş olalım. Türkiye Kupası'nda Antalyaspor'la Alanyaspor arasında Bahçeşehir Okulları Stadı'nda oynanacak yarı final rövanş karşılaşmasında bir kez daha Antalya derbisi heyecanı yaşanacak. Fraport tav Antalyaspor'un ise Turuncu Yeşilli'ye karşı dört galibiyeti bulunuyor. Antalya takımları iki maçta ise Yetişemedi. Yenişemedi diyelim. Alanyaspor Antalyaspor Ziraat Türkiye Kupası maçı bu akşam saat yirmi kırk beşte başlayacak. Mücadele A T V kanalından canlı olarak yayınlanacak. Alanyaspor hem ev sahibi olarak hem de bir sıfırlık skor avantajıyla sahaya çıkacak. Bu nedenle bence Alanyaspor muhtemelen kupa finaline gidecek bu maçı alıp da bunu da buradan belirtmiş olayım. Aytemiz Alanyaspor'la Spor'la Fraport tav Antalyaspor arasındaki Ziraat Türkiye Kupası yarı final rövanş karşılaşması saat yirmi kırk beşte başlayacak ve yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında seyircisiz oynanacak. Mücadeleyi hakem Arda Kardeşler yönetecek. İlk maçı bir sıfır kazanan Alanyaspor elde ettiği skor avantajını koruyup rakibini kupa dışına itmek istiyor. Kupa tarihinde ilk defa yarı finale yükselen Alanyaspor'un finale çıkması durumunda ilk finalist Trabzonspor'la Süper Lig'de yirmi iki Haziran Pazartesi günü yirmi sekizinci hafta mücadelesinde Alanya'da karşılaşacak. Yani yirmi sekizinci haftada Süper Lig, Süper Lig'de Pazartesi günü Alanyaspor Trabzonspor'la karşılaştıktan sonra bir de kupa finalinde Trabzonspor'la muhtemelen karşılaşacak. Ama futbol bu, ne olacağı hiç belli olmaz. Bakarsınız üç bir Antalyaspor bu akşam kazanır. Antalyaspor finale çıkar. Orası hiç belli olmaz ama şu anda Alanyaspor favori olarak gözüküyor. gözüküyor. Antalyaspor ise daha önce Türkiye Kupası'nda bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda finale çıkma başarısını göstermiş. Rakibi Galatasaray'a beş üç yenilmişti. Antalyaspor Kulübü basın sözcüsü Murat Sülün basın mensuplarına yaptığı açıklamada Antalya'nın bir başka Süper Lig takımı Alanyaspor'la deplasmanda oynayacakları rövanş maçında gülen taraf olmak istediklerini ifade etmiş. Tabii ki taraftarlar mücadeleyi tamamen televizyondan seyredecek. Bunu da belirtelim. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında. Evet, biz de tribünleri özledik. Bakalım.
Bir de Sözcü gazetesinin başlığına bakalım. Ne diyor Sözcü gazetesi derbi hakkında? Antalya derbisinde on ikinci randevu. Antalyaspor'la Alanyaspor Ziraat Türkiye Kupası yarı final ikinci maçında on ikinci kez karşı karşıya gelecek. Yani Alanya ile Antalyaspor toplamda on iki kez karşı karşıya gelmiş demek ki. Süper Lig'de kupalarda dahil olmak üzere. Ziraat Türkiye Kupası yarı final ikinci maçında aynı şehrin iki Süper Lig takımı Antalyaspor'la Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Bahçeşehir Okulları Stadı'nda yirmi kırk beşte başlayacak karşılaşmayı hakem Arda Kardeşler yönetecek demiş. Evet, herkes de Alanyaspor avantajlı olarak çıkacak demiş. Bakalım durum neyi gösterecek? Futbolda hiç belli olmaz
Karantinler de kapalı olacak.
şu ana kadar. Bir de Sabah gazetesine bakalım. Sabah gazetesi demiş, ne demiş?
Dezenfeksiyon çalışmaları yapılıyor.
Evet, Sabah gazetesi de Covid on dokuz tedbirlerine uyduklarını söylemiş. Sabah, Sabah gazetesi de Alanyaspor'un.
İkinci gölü yavru flamingo ölü bulundu.
Şöyle bakalım. Bir, bir haberinde
Kuş türüne ev sahipliği yapan göldeki flamingoların şimdi ölüm sebebini anlattı.
şöyle bakalım bir.
Göldeki su ekildi, besin bulamayan yavru flamingolar hayatını kaybetti.
Evet. Alanyaspor Antalyaspor yarı final maçı hangi kanalda
Türkiye'nin ikinci büyük gölü
diye başlık atmış Sabah gazetesi de. Tabii ki
flamingolar
yayıncı kuruluş Sabah gazetesi A T V olduğu için de
ancak yaz aylarıyla birlikte gölde su çekilince
zaman zaman canlı yayınlarını gösteriyor Alanyaspor'un da gün içerisinde.
hal böyle olunca
Muhtemel on birlere bakalım Alanyaspor'la Antalyaspor'un. Alanyaspor'da kalede Marafona olacak. Joao Frantz Zavelas, Tauker, N'Sakala, Ceyhun, Salih, Efecan, Bakasetas, Fernandes, Cisse olacak. Antalyaspor'un kadrosuna bakıldığında da Boffin, Nazım, Celuska, Veysel, Kudryashov, Freddy, Hakan Sinan, Podolski, Hamilton, Jahovic olacak. Muhtemelen de zaten bu kadro oynanır.
Alan, şimdi kadroya baktığımda da Alanyaspor avantajlı görünüyor. Çünkü Juan Fran, Tzevelas, Kauker, N'Sakala, Bofine, C, Bofine, Veysele, e, bir de Kudryashov'a göre çok üst düzey kaliteli oyuncular ama Antalyaspor'da da şimdi Bofi, kaleci Bofin'i zorlayabilir, Celipska zorlayabilir. Bir de Podolski ile Jahovic zorlayabilir ama bence şu kadroya bakıldığında Alanyaspor favori olarak gözüküyor diyebilirim. Finale gitmek, gitmek için.
İlçelerden
Neyse, haberimizi burada noktalayalım.
kişiler.
Evet arkadaşlar, derbiyle ilgili haberlerimiz de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.